Merhaba dostlar, bu sizlerle Pet Simulator X'te gelen güncellemeye bakacağız. Genel olarak çekebilir kusura bakma. Ama bana ne kardeşim, bana ne, çekmem gerekiyor. Bu arada bu sesler diyemezsin ya, kardeşim çok istiyorum. Bugün genel güncellemeye bakacağız. Genel güncelleme gelmişti. Yeni secret petler gelmiş. Var falan yeni. Google'ları değiştiriyor gelmiş, bilgisayara gelmiş. Evet. Bakalım nasıl update gelmiş. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakıyoruz. Ya bu ara ben en son bir tane video bakmıştım. Bu kapıdan mıydı? Yok, kapıdan değil, şu kapıda. Gidiyordu içeri. Ve bu kapıdan değil mi? Evet, bu kapıdan. Şeye tabi 3 milyon kasıplara geçeceğiz. Bunları 5 milyon. O 3 kat para diyor. 6 gün 5 saat 2 dakika 24 saniye. Oğlum biraz hareketli. Aa, abi dakika. Aa, yukarı yapıyor. Ah, kalkıyor. Gördün nasıl? Bu arada F16 pilot yok. Biraz birinci haftada yok. Ama kusura bakmayın. O arada Roblox bozuldu. Bir chatlere falan bir şey yapamıyorduk. O yüzden video çekemedim. Yani o yüzden video falan yoktu. Şimdi ben bayağı kasılacağım. Bayağı kasılacağım. Bu arada ben pet satmak istiyorum. Şu petlerden benim bulan var mı ya? Şu oyunculardan bulamıyorum bir türlü. Bu arada bu nereden geldi ya? Aa, ama 12.27 milyon bence az şu an. <laughs> Neyse dur bakacağız. Hadi bakacağız. Artık kuyulere geçtik. Kuyu petlerimize geçtik. Madem bunlar böyle sattık yani bak. Bu petler ben satmadım. Bu petler sen diye. Yani işte satarım. Hadi bakalım. Kardeşim selamünaleyküm. Aleykümselam kardeşim. Ben şuradan bir gidelim. Allah gerek. Bu arada Preston güzel güncelleme yapılmış mı bilemedim şu an. Neyse. Ödülümüzü alalım. Yeni falan yok. Daha kötü gidelim. Daha geç. Bu arada ben 5 milyon kaslık yani ilk defa gelemem. Yaparım bu değil. Oraya geliyorduk. Bunu petlerimizin üstüne şunu koy abi. Hadi bakalım. Devam ki. Bakalım bu 4. Hadi bakalım.
Evet güzel. Biraz ses kısalım. Yani 2 milyon falan para istemem lazım. Bakalım. Bakalım kaç milyon? Ha, 1.790. Bu arada bir dakika. Lan oğlum petlerim. Ha, az önce bug oldu ya. Bu arada bunu da kıralım bakalım ne kadar olacak. Ya, çok varmış ya. Çok var ya. Hadi bakalım. 9 tane pet bulduk. Bundan yalnız bunu satamıyorum ya. Bunu bulmam gerekiyor ya. Hadi bakalım. Bu arada Tower Defense videosu çekmek vereceğim ama Chapter 2 acayip zor. O yüzden 45 seviyeli kule gerekiyor. O yüzden bayağı XP kasıp kırabiliriz belki. Hatta bir Türk oyuncu falan bulursak hatta bir takipçiler de çağırırız. Bakalım. Hadi daha kaç tane takipçi? 800 tane mi? Kaç tane istiyor? Diğer bir dakika lan. Diğer soru işareti. Lan bu ne olur? Oğlum, kaç tane pet takmamı istiyor? Evet, bayağı pet açarız belki. Onlara bakacağız. Bir de bir bakacağız. Artık güzel cumartesi günü oluyor. Bu da güzel bir şey. Cumartesi günü akşamlara müsaitseniz oynayabiliyorsunuz. Şu bölgede ne var? Hakikaten çok merak ediyorum ya. Hatta bunun da videosu çekerim. O ara bir tane en popüler videoyu sildim. Alt tarafında söyleyeyim. Bir hata oldu. Bir kısaltmam gerekiyordu. Yani ama yalnız yanlış yere kısalttığım için böyle öyle kaldı yani. O yüzden sildim. Kusura bakmayın. Bu arada 25 like gelmişti. Ama orijinalini yükleyebilirim. Belki Bedtime bu arada. En popüler videomdu. Sildim o yüzden. Onu da söyleyeyim bu arada. Bir hata olmuştu. Zaten dün biliyordunuz. Ya biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorum artık. Neyse. Bir daha çeker miyim bilmiyorum. O duruma göre bakacağım. En popüler video şu an en popüler video başlıyor. Güzel ya. Daha bunu hala kıramaz ya. Şimdi abi bir dakika. Bir şey gelmiş bakalım. Oo güzel şeyler gelmiş ya. Güzel şeyler ama çok pahalı. Tamam açabilirsin. Ya 3210 tane açarsa oğlum çıkar lan. Çıkar mı çıkmaz belli değil ya. Güzel olmuş bu arada. Aa tüccar geldi. Tüccar ne satıyor? Tüccar bir dakika ne satıyor? Ben bence alabilirim ben. Şu an 2 milyar benim var. 2 milyar benim oğlum ben zenginim kardeşim. Zenginim ama tüccar yok abi. Bir dakika şöyle yapalım. Ondan sonra geri gideceğim. Sürekli hata olur. Bu arada luck değil mi? Diyecektim luck değil. Allah sizi.
Tüccara gidiyorum. Bakalım. Tüccara satıyor, tüccara satıyor, tüccara satıyor, tüccara satıyor. Her şeyi aldınız mı? Aldınız mı? Almadım. Oha bu ne lan böyle? Mythical. Abi. Nerede? Oldu bir şey yok. Alayım mı lan? Alırsam belki. Alayım mı lan? Alayım mı? Devam edeyim. Alayım mı? Beyler alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Alayım. Şundan bir tane alayım, tamam mı? Aa, dur. Hadi bir tane alayım. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. 420 trilyon. Abi de royal özellik gelmiş ulan. Oo güzel. Hadi. Hadi şundan bir tane aldım gitti beyler. Çok güzeldi. Bunları satarım ha. Bunları satarım güzeldi. Başka abi. Zaten 1 milyar, 2 milyar böyle gitti. Hadi özelliği güzel mi? Abi özelliği çok kötü. Ben bunu dakikadır akşam bu arada. Özellikle çok kötü. 5 gün bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Özellikle kötü geldi. Neyse video uzun olmasını istemiyorum. O yüzden 5 3 milyonluk yeri daha sonra gösteririm. Şu bir dakika nerede lan oğlum? Oğlum bir dakika bu. Ha bu lan nasıl bir şey lan bu? Garip bir şeydi. 4 gün bekleyeceğiz. Okey, hiç sorun değil. Hadi görüşürüz beyler. O bölgeye daha sonra bu.